Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İkinci cilt 50. mektup. El mektubul hamsun 50. mektup. İlel Mirza Şemsiddin, Mirza Şemsiddin'e gönderilmiştir. Fi beyani enne li şeriatı sureten ve hakikaten. Şunun beyanı hakkındadır ki şeriatın sureti ve hakikati vardır. Ya eyyühellezine amenu aminu. Ey iman edenler iman ediniz. Ey sureta iman edenler hakikaten iman ediniz. İmanın sureti ve hakikati olduğu gibi amelin de sureti ve hakikati vardır. Namazın da sureti ve hakikati vardır. Bütün ibadetlerin sureti ve hakikati vardır. Dolayısıyla şeriatın da sureti ve hakikati vardır. Yaşayana göre değişir. Yaşama şekline göre ya surettir ya da hakikattir. Ve ennehu la budde mine şeriatı, şeriatten ayrılık yoktur. Fil ibtidai, seyri sülûkün başında da, vel intihai, seyri sülûkün sonunda da şeriattan ayrılık yoktur. Seyri sülûkün sonundaki kişinin şeriata ihtiyacı daha şiddetlidir. Ve beyanı temkinil kalbi, kalbin temkin bulması, kalp seyri sülük esnasında her aleme ayak bastıkça o alemin rengini alması, telvinül kalp, kalbin renkten renge girmesidir. Kalbin seyri sülûkü sona erince kalp temkin bulur, artık hep aynı hal üzere olur. Huzuru ilahi üzere olur. Daima Allah-u Teala'nın huzurunda olur. Allah-u Teala'yı hiç unutmaz. Kalbin selameti, temkinül kalp, kalbin selametinin beyanı hakkında, kalbin temkininin beyanı hakkında. Vatmi'nanin nefsi, nefsin mutmainne olması, nefsin emmarelik vasfından mutmainnelik vasfına intikal etmesi. Ve'tidalil kalibi, bedenin cüzlerinin mutedil hale gelmesi. Bedenin cüzleri anasırı erbaa, su, hava, ateş, toprak, dört unsurun mutedil hale gelmesi. Elleti fi mertebetin nübüvveti, ki bu da nübüvvet mertebesinde gerçekleşir. Ve ma yunasibu zalik, ve buna uygun şeyler hakkında. Elhamdülillahi ve selamun ala ibadihillezine istafa. Hamd Allah'a mahsustur. Selam Allah-u Teala'nın seçtiği kullarının üzerine olsun. İ'lem, bil ki enne şeriatı sureten ve hakikaten. Şeriatın sureti ve hakikati vardır. Fe suretu şeriatı, şeriatın sureti ibaretun an ityanil ahkâmi şer'iyyeti, şer'i hükümleri yerine getirmekten ibarettir. Ba'del imani billahi ve rasulihi, Allah ve Resulüne iman ettikten sonra ve bima ca'e min indillahi subhanehu, Allah tarafından Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah tarafından getirdiği her şeye iman ettikten sonra ahkâm-ı şer'iyyeyi yerine getirmektir. Yani şeriat iman ameldir. İman ve ameli salihtir. Vel imanu, iman ma'a vücudi münazaatin nefsi, nefsin itirazıyla beraber çekişmesi, ma'a vücudi münazaatin nefsil emmareti, nefsi emmarenin itirazı ve çekişmesiyle beraber ve ibaiha reddetmesi, baş kaldırmasıyla beraber ve tuğyaniha, azması, haddini aşmasıyla beraber ve inkariha, inkarıyla beraber el mudaati fi cibilletiha, nefsin fıtratına yerleştirilmiş olan bu sıfatlarla beraber. Nefiste inat sıfatı vardır. İba, reddetmek, itiraz etmek, baş kaldırmak, tuğyan, haddini aşmak. Kella innel insane leyadga, İnsan mutlaka azar. Azmak, inkar, gökten inen haberleri, semavi haberleri inkar etmek. Münazaa, iba, tuğyan, inkar, inat gibi nefsin sıfatları vardır. Ve bu sıfatlar nefsin cibilletinde, fıtratında mevcuttur. Bu şekilde bir iman, huve suretül iman, bu imanın suretidir. Ve kezalike salatu, namaz da böyledir. Ve savmu, oruç da böyledir. Ma'a vücudi sıfatiha hazihi. Nefiste bu sıfatlar varken suretü salati, o namaz, namazın suretidir. Ve savmi, oruç da orucun suretidir. Ve ala hazel kıyasi, bu kıyas üzeredir. Sairul ahkam-ı şer'iyyeti, diğer ahkam-ı şer'iyye de bu kıyas üzeredir. Fe innen nefse, çünkü nefis, elleti hiye umdetül insan, insanın özü olan nefis. Ve hiyel müşaru ileyha, kendisine işaret edilen, likülli ferdin, her bir ferdin, bi kavlihi ene, herkesin ben dediği, ben dediğimiz zaman işaret ettiğimiz nefsimizdir. Ala küfriha, küfrü üzerinedir ve inkariha, inkarı üzerinedir. Fekeyfe yutasavvaru minha, ondan nasıl düşünülebilir? Hakikatül iman, imanın hakikati nasıl düşünülebilir? Ve hakikatül amali salihati, ameli salihlerin hakikati nasıl düşünülebilir? Allah Celle Celaluhu nefsimizi emmarelik sıfatıyla yaratmıştır. Nefsimizin emmarelik sıfatıyla yaratılmış olması Allah-u Teala'nın gazabından değildir. Allah-u Teala'nın rahmetindendir. İnsan nefsine her muhalefet ettikçe kurbu ilahi kazanır. Ebedil abad Allah'a yaklaşır. Nefsimiz Allah Celle Celaluhu dileseydi melekler gibi nefislerimizi mutmainnelik sıfatıyla yaratabilirdi. Ancak meleklerde terakki, yükselmek yoktur. İnsanda terakki kabiliyeti vardır. İnsandaki terakki kabiliyeti de cihada bağlıdır. Nefse muhalefet etmeye bağlıdır. Nefsin bu şekilde bu sıfatlarla yaratılması sebebiyle insan ebedil abad Allah'a yaklaşma kabiliyetini elde eder. Kafirlerin küfrü seçmesi ise kendi ihtiyarlarıyla ve kendi iradeleriyle gerçekleştiği için kendileri yaratılışlarındaki faydayı, yaratılışlarından hasıl olması gereken maksadı kendileri zayi etmişlerdir. Ve min rahmetihi subhanehu, Allah-u Teala'nın rahmetindendir. Kabuluhu celle şe'nuhu, Allah-u Teala'nın kabul etmesi Mücerrede sureti, sadece sureti kabul etmesi, şeriatın suretini kabul etmesi Allah Celle Celaluhu'nun rahmetindendir. Ve bişaretuhu, müjdelemesi, biduhulül cenneti, sadece şeriatın suretiyle cennete girmekle müjdelemesi. Elleti hiye mahallu rızaihi ve rahmetihi, Allah Teala'nın rıza ve rahmet yurdu olan cennete girmekle müjdelemesi de Allahu Teala'nın rahmetindendir. Ve min ihsanihi Teala ve tekaddese, Allahu Teala'nın kullarına ikramındandır, ihsanındandır. İktifauhu, yetinmiş olması, fi nefsil imani, iman hususunda, bi tasdikil kalbi, kalbin tasdikiyle yetinmiş olması, sadece kalb ile tasdik, dil ile ikrar, kalb ile tasdikin yeterli olması Allah Celle Celaluhu'nun rahmetinin, ihsanının, ikramının sonsuzluğundandır. Velem yükellif, Allah Celle Celaluhu mükellef kılmamıştır. Bi iz'anin nefsi, nefsin tasdikini, nefsin tasdiki ile mükellef kılmamıştır. Aslında iman dil ile ikrar, kalp ile tasdik, dil ile ikrar, ruh ile tasdik, dil ile ikrar, sır ile tasdik, dil ile ikrar, hafi ile tasdik, dil ile ikrar, ehfa ile tasdik, dil ile ikrar, nefis ile tasdik, dil ile ikrar, su latifesi ile tasdik, dil ile ikrar, hava latifesiyle tasdik, dil ile ikrar, ateş latifesiyle tasdik, dil ile ikrar, toprak latifesiyle tasdik. 10 latifemiz vardır. 10 latifemizin tamamının iman etmesi, tamamının tasdik etmesi imanın kemalidir. Kalbimizin iman etmesi, ruhumuzun iman etmesi bil külliye 5 latifesiyle beraber, cesedimizin iman etmesi 4 latife, su, hava, ateş, toprak ve nefsimizin iman etmesi, her latifemizin iman etmesi imanın kemalidir. Naam, evet, lil cenneti eyzan, cennet içinde suretun ve hakikatun, cennetin de sureti ve hakikati vardır. Yahtazu ashabu sureti, suret erbabı nasiplenir. Bi suretil cenneti, cennetin suretiyle nasiplenir. Ve erbabul hakikati, hakikat erbabı bi hakikatil cenneti, cennetin hakikatiyle nasiplenir. Ve kullu min ashabi sureti ve erbabil hakikati, suret erbabı ve hakikat erbabından her birisi yetenavelu min fakiyetin vahidetin, bir meyveden alırlar. Min fevakil cenneti, cennet meyvelerinden bir meyveyi yerler. Feycidu sahibi sureti, suret sahibi minha lezzeten, farklı bir lezzet alır. Ve sahibül hakikati, hakikat sahibi lezzeten uhra, başka bir lezzet alır. Ve tekûnul ezvacul mutahharatu, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zevceleri olan ümmühatil müminin, müminlerin anneleri olan annelerimiz, ma'an nebiyyi aleyhi ve aleyhi salatu vesselam, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle beraber olurlar. Fi cennetin vahidetin, bir cennette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle beraber olurlar. Ve külûne ma'hu, onunla beraber yerler, min fakiyetin vahidetin, bir meyveden, aynı ağaçtan, aynı meyveden yerler.
Velakinne iltizaze külli vahidin, her birinin lezzet alması ve tena'umehu, nimetlenmesi alahidetin farklı farklı olur. Ve illa eğer böyle olmasa, yani annelerimiz de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hangi lezzeti alıyor ise aynı meyveden aynı lezzeti almış olsalar, yelzemü gerekir fazlu ümmehatil müminin, müminlerin anneleri olan annelerimizin faziletli olması gerekir. Ala cemii beni Adem, Beni Adem'in tamamından, ba'de nebine aleyhissalatü vesselam, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra Beni Adem'in tamamından annelerimizin faziletli olması gerekir. Ülül azim peygamberlerden, 313 Rasul'den, 124 bin peygamberden ve bütün Evliyaullah'tan daha faziletli olmuş olmaları gerekir. Ve yelzemu eyzan, aynı şekilde gerekir. Enne külle men yekûnü eftale min şahsin, bir kişi bir kişiden daha faziletli olduğu takdirde tekûnü zevcetuhu eyzan eftale minhu, o kişinin hanımı da o kişiden eftal olması gerekir. Hangi erkek hangi erkekten daha faziletliyse o kişinin hanımı da o erkekten daha faziletli olması gerekir. Feinne zevcete, çünkü zevce, hanım, mümtezicetün ve muhtalidatun biz zevci, cennette zevc ile zevce, karı koca birbirine mezc olmuştur. Aynı cennette beraber ve yan yana yaşarlar. Velhamdülillahi Rabbil alemin.